Evet tatlım, şimdi aynı sorunun çözüm videosunun ikincisini, devamını yapalım. Şimdi soru diyor ki çarpımları tam sayı olsun diyor. Şimdi çarpımları tam sayı olacak şekilde bunları çarpacakmışım. İşte bu kök üçlü bir sayı. Burada kök altılar vesaireler. Hep kök 2, kök 3 ve kök 6'lardan oluşmuş bakın. O zaman demek ki aslına bakarsanız üçü birden çarpılacağına göre bu kök 6'lar kök 6'lar, yani iki tane kök 6 oluşturmak gibi bir zorunluluğumuz var burada. Yani mesela şunu, şunu ve şunu seçtiğimiz zaman mesela bu kök dışarıya çıkamıyor. Olmaz yani. Bakın birkaç deneme yapalım. Şimdi soru gerçekten değişik, hoş bir soru. Mesela 2 kök 3 ile şunu çarpsam, karşılığında bunu çarpsam başarılı bir hareket yapmış olurum. Niye? Bakınız kök 6 kök 6 6 diye şaşkar. Böyle bir şey olur mesela. Ama mesela bununla bunu çarptım. Ardından bununla çarpmaya kalkarsam hoş bir şey olmaz. Neden? Çünkü 3'ler çıkar ama 6 çıkamaz. Bu sefer 6 içeride kalır ve istediğim şey olmaz. Yani çarpımlar tam sayı olmaz. Demek ki ben böyle sayıları çarpacağım ve tam sayı çıkacak. Ama bir saniye. Her yerde sayı olarak sadece ikiler ve üçler var. Farkında mısınız? Yani tamamen ikiler ve üçlerden mamul sayılar bunlar. Ve ben bunları çarptığım zaman bakın kökün içindekiler de 6 mesela. O da 2 ve 2 ve 3'ten mamul. Bu soru tamamen 2 ve 3'ten mamul bir soru. Yani ben bu sayıları ne şekilde çarparsam çarpayım, kökten çıkacak şekilde düşündüğümüzde tabii, daima 2 ve 3'ten mamul sayılar olacak. Yani yanında ekstradan başka bir sayı olmayacak. 6 olabilir tabii, o da 2 ve 3'ten mamul diye. Bu anlamda bakarsak şimdi şıkları tam olarak buraya yazmamışım ben ama yapısında 2 ve 3 bulunmayan bir şık var. Mesela A şıkkındaki sonuç asla elde edilemez. Kaçtı o şık? Şimdi göremiyorum, buraya bir yere yazdım mı ben o şıkkı? 84. A şıkkı 84. Bakın 84'ü çarpanlarına ayırdığınız zaman 42 oluyor. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Bu 7 hiçbir yerden gelemez ki. Onun gelebileceği bir nokta yok. Yani çarpımları kesinlikle 84 olamaz. Öbür şıklar çıkabilir. Dolayısıyla cevabımız 84.